Lan Kenix, biz neredeyiz lan?
Ben bilmiyorum.
Dondan dodan dondan don dodan dondan dodan dondan don dondan. Lan Kenix, biz iki kişiliğe ayırmışız.
Oğlum onu boş ver de bende anahtar var. Tamam hadi ben kapıyı açıyorum, sen burada kal.
Lan şimdiden dördüncü kapıya geldik. Kenix. O canavarı da sen de gördün mü? Ha, alo. Lan Android neredesin? Bir süt alacaktın, mısır alacaktın. Sonra ne alacaktın? Çikolata falan cips falan alacaktın. Neredesin lan? He tamam. Hızlı eve gel ha. Evet, siz yokken 19. kapıya kadar geldik. Ve şuradaki kapıya da girersek konuşmayı unuttum ben. Şu siyah canavar bizi kovalayacak. Tamam, iyi yaptın. Lan Kenis koş gel. Lan Kenis koş geliyor. Lan mal, süper gözünü kullansana. Tamam dur. Nerede lan bunlar? Bizle uğraşma. Aa!
Oğlum adama yazık oldu lan.
He tamam, bu rush'la gelmediğine göre dolaptan çıkabilirim. Aa! Ana DS buradaymış ya. Lan. Kenix o ne? Bence şuna bakmadan geçelim. Ve geçtik. Bu ne? Right. Lan burası neresi? Right.
Right, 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 right. Neredeyiz lan biz? Aha, sonunda kurtulduk. TS'de mükemmel zıkkım salçaları. Android canım sıkıldı, ne yapsak? Ve bitti. Oh, sonunda. Neyse Kenix. Gel yeni makinemi tanıtayım sana. O uzaya atıcı.
Oğlum bu sıçtığım gene ne yaptı ya? Oğlum Rimbo, bu dediğin şey bu mu?
Evet.
Rimbo gitti. Neyse abi gel ikimiz de gidelim.
Lan biz neredeyiz Kenix? Lan ben ne bileyim. Senin özel... Lan bıçak sesleri geliyor, ne oluyor? Lan ben ne bileyim. Bir dakika, aramızdan bir kişi eksik. Kim eksik lan?
Kal hadi, ben yeşilim.
DS abi sen de beyaz mısın?